Geri çık, geri çık.
Bunlar insan değiller.
Fransa'nın güneyindeki Marsilya kentinde terör örgütü P K K sempatizanları oy vermeye gelen Türk vatandaşlara saldırdı.
Lan pislikler. Gel gel bize de saldır.
Marsilya'da Türkiye'de on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimleri için yirmi yedi Nisan'dan bu yana oy kullanma işlemleri devam ediyor. Diplomatik kaynaklara göre dün terör örgütü P K K sempatizanlarının Türk vatandaşlarına saldırdığı olayda bir çocuk yaralandı. Hastaneye kaldırılan çocuğa dikiş atıldı. Fransız polisi olay yerinde güvenliği sağlamakta zorlandı. Kaynaklar Türkiye'nin Paris Büyükelçiliği'nin, Marsilya Başkonsolosluğu'nun ve Fransız güvenlik güçlerinin sandık başına giden Türk vatandaşların güvenliğini sağlamak için gerekli tüm önlemleri aldığını belirtti. sekiz yüz bin civarında Türk vatandaşının yaşadığı Fransa'da üç yüz doksan yedi bin seksen altı Türk seçmen bulunuyor. Fransa, Almanya'nın ardından yurt dışında en çok Türk seçmenin bulunduğu ikinci ülke konumunda. Fransa'daki oy pusulalarının on Mayıs'ta Türkiye'ye hava yoluyla gönderilmesi planlanıyor.